Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Şimdi buraya pide almaya geldim. Pidenin yanında, fırının yanında da böyle e, ördekleri gördüm. Çekmeden geçmeyeyim dedim. E, yemek yiyorlar, su içiyorlar. Bakın nasıl bak nasıl yiyorlar. Bakın bakın bakın. Bak hem e, yemler, yemlerini yiyorlar hem de su içiyorlar. Kuru kuru gitmesin diye. Tamam mı arkadaşlar? Allah aşkına bakar mısınız ya ne kadar tatlı. Gel. Gel. Bak bak bak. <laughs> Bakın. Yedikleri ne? Ha, ekmek fırıncılar şey atmışlar. E, ekmek kırıkları atmışlar. Onları yiyorlar. Ama bak çok su içiyorlar. Aşırı su içiyorlar ya. Zaten e, tavuk, ördek tarzı böyle e, bu hayvanlar aşırı su tüketirlermiş. Bunu biliyordum. Bunu görmüş oldum. Bak kavga ediyorlar. <laughs> Allah ama suları bunun bittikleri, bittikleri zaman acaba ilave ediyorlar mı acaba bilmiyorum. Sormak lazım şimdi fırıncı arkadaşlara. Ay şuna bak ya. Bak, ama dur neyse gitmeyeyim yanına. Tam yanına gidince kaçıyorlar. Rahatlarını da bozmayalım. Bakın bak bak nasıl yapıyorlar görüyor musunuz? Şeyi ee, o ekmek kırıklarını yiyorlar yiyorlar hemen arkasından su içiyorlar. Kolay yutmak için. Çok ilginç ya. Bak şu var ya şu. Şu biraz çok yaramaz. Bu diğerlerini şey yapıyor, dövüyor. Bak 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 bak. Ya. <laughs> Şunun kafa beyaz niye? Un mu olmuş? Ha, normal orijinal beyaz. Öyle. Çok tatlı ya. Baksana yürüyüşlere bak. Ördek gibi yürü. Aynı tıpkı ördek gibi yürüyorlar ya. Ya şey pardon ördek gibi değil. Şey peng penguen gibi yürüyorlar. <laughs> Evet. Çok sevimliler ya. Neyse hadi size afiyet olsun. Görüşürüz. Arkadaşlar da bak size, sizlere selam söylüyorlar. Tamam mı? Hadi bay bay. Tamam.